Evet sevgili dostlar, Taverna Master'ımıza geri döndük. Şimdi biz en son üst tarafın e, toplu masalarını silmiştik. Böyle birazcık daha kaliteli loca yapma e, eğiliminde bulunduk. Bu arada şuraya bir tane merdiven, bu yanlış yere girdik. Şey merdiven diyorum ya, pencere. Masa değil, koltuk değil, dekorasyon. Dekorasyonda mıydı bizim bu pencere şeyleri? Şuraya bir, aa bak R F diye bir tuş gelmiş. R ne? F ne? Ha, üst kat alt kata hızlıca geçmek için kullanılıyor. Gayet güzel bir kullanışlı tuş. Öyle bir şey yoktu. Şimdi sevgili dostlar, şuradaki e, loca, ufak localarımızı da tamamlayalım. Gayet hoş ve güzel gözüküyorlar bu arada. Şöyle koyalım. Paramızı çok fazla bitirmeden. Bunlar niye bu kadar pahalı ya? iki bin iki bin. Bak buraya koyacak şeyim kalmadı mesela. Gördün mü? Bu sayıya erişin. iki yüz otuz beş günlük misafir, hallettik o işleri. Bir yıldızlı otel odanız olsun. Şimdi sevgili dostlar, bu taraf için farklı bir düşüncem daha var bu arada. Onu da hemen uygulamak istiyorum. Şimdi bunu alıyoruz. Şurayı zemini kaldırma işini nasıl yapacağız? Zemin dokusu. Ah tamam, kalktı. Güzel. Bu şekilde. Şimdi buradan şu buraya böyle bir hava katmak istiyorum. Aslında biraz daha uzun, ince uzun yapabilseydim bunu daha güzel olurdu ama buradan iki tane masayı kaldırıp bunu böyle bir tık götürsem olmaz ki, gene bu taraf takılır. Şöyle alt katı da buradan bu şekilde loca, locamsı bir şey yapmak istiyorum. E, bunun çevresine ise masalardan bar koltuğu gibi bir şeyler var mı? Tekli böyle. Mesela şun, şundan koysam, bunun yerini değiştireyim. Şuraya alalım. Koltuklarda böyle tekli. Şöyle tekli tekli. Kaç param? Paramız zaten bitti. Siz anladınız ama ne demek istediğimi. Bunun çevresini böyle. Işık olayımız, e, ışık olayına bir tekrar bakalım. <clears throat> Bu tarafa bir tane ne koyalım? Mum koyalım abi şuraya. Hatta bunların yeterli paran yok. Tamam, ben güzel olduğuna inanıyorum bu arada. Ertesi güne başlıyoruz.
Ertesi oyuna niye başlayamadık? Ha, başladık. Eksi iki binle başladık bu arada ertesi güne. O bugün bir de etkinlik varmış. Çok para kazanamayacağız. Oyun altmış F P S'in altına düşüyor bu arada. Hızlandırdığımız için. İyi olduğunu düşünüyorum. Neden altmış F P S'in altına düşüyor bu oyun bu kadar? Ne diyor? Bu etkinlik için tüm konuklara hizmet verildi. Ödül olarak iki bin aldınız. İyi, güzel. Oyunun ekran kartı coştu bu arada. Bayağı iyi kullanıyor ekran kartını oyun. yüzde seksen seviyesinde kullanıyor. Kasıyor biraz oyun. Eskiden bu kadar kasmıyordu. Daha akıcıydı. Bir günde yedi bin altı yüz akçe kazanın diyor. Pardon, harcama yapın. E biraz önce yaptık onu ya. Biraz önce yaptık onu. Üst kata da bir bakalım. Galiba alt kat yetti bu etkinlik için. Okan selam, hoş geldin. F P S'in bu kadar düşüyor olması orta desek oyunu normal yapalım. Bu kadar kötü değildi oyun ama en son oynadığımızda. Düşük diyelim bakayım. F P S kırk dörde çıktı anca. En son oynadığımızda çok rahat oynuyorduk. Şimdi kış indirimleri başlamış. Hızlıca da bitirelim abi. Servis gecikiyor maalesef, servis gecikiyor. Şeyde bir e, bundan alabiliyor muyuz? Yok. Çalışabileceği bir tezgah yok. Tez, yani nedir onun adı? Garsonlar maalesef sadece şunların limitiyle çalışıyor. Burada bekliyor. Garsonlara yapacağımız bir şey yok fakat optimizasyon yapabiliriz. Optimizasyondan e, kastımız da şey, çok fazla masa ve sandalye kullanmamak. Yani müşteri sayısına razı olmak. Her tarafa, her köşe başına bir sandalye masa atmamak gerekiyor. Üst katı o yüzden birazcık daha böyle nezih, az insanların gelip oturabileceği bir yer yapıyorum.
Biraz daha hızlandıralım. Etkinlik hızlıca bitsin. Etkinlikler düzenleyerek yüz altın müşteri hizmet verin. altı yüz gold'umuzu şuradan alalım. Sırada yıldızlı gece var. Sonra altı yüz elli var. Elit aşçı güzel olabilir. Yeni tarif var. sekiz yüz gold, dokuz yüz gold, bin gold. Elit barmen güzel olabilir. Elit aşçı bir tane daha var. Yeni tarif tavuk. Günümüz bitiyor. Çok fazla paramız yok. Üst tarafta şu locayı iki, dört, altı. altı bin loca. Şu anda onu maalesef karşılayamam. Alt kata geçelim. Şeylerimizi dolduralım. Tümünü doldur. Fiyatları yükseltebiliriz. Bir tık. Ha, bu etkinlik sırası tamam. Ertesi güne başla. Bunu bitirdik mi? Herhangi bir içeceğin sekiz yüz litre dolumunu yapın. Bitmiş. Bir yıldızlı otel odanız olsun. Olacak ama şu anda galiba üst kata geçemiyorum. Araştırmaya bakalım bir. altmış dört yetmemiş mesela, altmış dört. Bunu araştırıyoruz şu anda. Bunu araştırdığımızda şurada yeni kat çıkacak abi. Yeni kata gelene kadar herhangi bir işlem yapamıyoruz. Bunları açtık ama otel odası şu anda yapamıyorum. Sadece yatağım var. Yani bu kata yapabilirim. İkinci kata yapabilirim ama biz üçüncü kata yapacağız. Aha, hırsız. Nöbetçimiz var bizim, nöbetçimiz. Hırsızlara karşı başarıyla savunulu. Tüm personelin mutluluğu yüzde seksen üzerinde olsun. Personelimize bakalım. yüzde seksen üzeri olmayan var mı? Oo, William ağlıyor. Hepsi şöyle gülsün. Judy ağlıyor. Tamamdır. Bunu almış olmam lazım. E, vermedi. yüzde seksen. Hep yüzde seksenin altında insan mı var ya? Mutluluk bilgisi bunun bir yerde yazıyordu ama nerede yazıyordu ya? yüz mutlu bak mesela. yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Gözden kaçırdığımız personel mi var diye bakıyorum. yüzde seksen beş. Seni yüz yapayım. doksan kafi. seksen bir. Bunu bir tık daha arttıralım. doksan bir. Ha, burada varmış.
yüzde seksen, bir tık daha arttıralım. yüzde yüz, yüzde yüz, tamam. Şimdi o ödülü aldık. Güzel oldu. Tamam, devam. Başlasınlar. Araştırma masası. Bezelye almışız, balık almışız, fındık almışız. Yaklaşan etkinliklere bakacağız şimdi. Araştırma ne istiyor bizden? Altın insan istiyor, tamam mı? Etkinliklerimize bir bakalım şuradan. Burada ne etkinlik yapabiliriz? Altın insan çok gelmesi lazım bize. Altın insan. Savaş zaferi kutlaması yapacağız. Bunu yapabiliyoruz bu arada. Bezelye istiyor. Bu etten var. Tarif istiyor. Alttakini yapamıyoruz. Şunu da yapamıyoruz. Bunların hiçbirisini yapamıyoruz ama bu etkinliğe hazırlanmak için en azından balık, e, balık ve dur bakayım. Sonraki araştırmaya bakayım abi. Sonraki araştırma. Buna ihtiyaç var mı? Artı yirmi sekiz günlük mesafe, misafir. Ortadakini yapmayacağız abi biz. Üsttekini yapacağız. Zaten şuraya kadar gelmişiz. Burada da yüz elli altın istiyor. Ama şu. Tamam. Bir sonraki bizim kesinlikle altın e, şey mor olmalı. Yani altın ve daha sonrasında mor. O yüzden şu tarif neredeymiş ona bir bakalım bir. O tarif şu tarif. Buraya kadar gelmemiz lazım. Oraya kadar gelene kadar da bu arkadaşlara balık tutturalım. Balık yok. Bunlardan şeyde ne kadar var söylüyor mu? Sandıklarda. Çilek elli, o elli, et. Balığımız çok az var. Bezelye, fındık, balık, but. Buta gönderebiliriz. Buna gönderebiliriz. Cevize gönderebiliriz. Maliyet dört yüz yetmiş dört diyor. Şu buttan on bir var, on üç var. Bu buta şimdilik göndermeyelim. Bizim şeyimizin toplamı kaç abi? altı, on iki, on sekiz, yirmi dört yetiyor buradakilere. Şu buttan bir alıp gelin abi. Ee, peynirimiz var mı bakalım? Peynir elliye elliymiş. Göndermeye gerek yok. Çilek de elliye elli. Normal but ikisi getirebiliyor mu? Getirebiliyor. Normal butumuz ne kadar var? on üç, on üç. Tamam, bunlar da normal but getirsinler abi. Güzel. Şimdi araştırma için e, mecburen etkinlik yapacağız. O etkinlik de e, şuradan şu etkinliği seçelim. Tamamdır. Hızlıca bu bölümleri geçmemiz lazım sevgili dostlar.
Ha, F P S altmışlara çıktı bak şimdi. Ayarlar. Yükseğe geri alalım. Oo. Tamam. Bir şeyler herhalde ters gidiyordu ve onlar düzeldi. Nedense. Şu anda kasmıyor mesela. Biraz önce çok kasıyordu. Şu anda doksan F P S'lerdeyiz. Full screen seyrediyorsunuz. Eyvallah, teşekkürler. Şimdi paramız, e, paramızı birazcık stoklamamız lazım. Para çok lazım olacak. Para neden birikmiyor? Ben acaba fiyatları arttırmadığım için keriz tavernacı mıyım acaba ben? iki yüz yetmiş dört günlük insan geliyor. Benim taverna ne kadar alıyor bu arada? Bir pause yap bakayım. Benim kaç koltuk sayım var? Onu nereden görebiliyor muyduk onu bir yerden ya? Bir yerden görebiliyor muyduk onu? Ha, gün sonu raporunda görüyoruz değil mi onu? Gün sonu. <clears throat> O toplam koltuk sayısı yüz kırk iki. Bir gün önceye bakalım. yüzde seksen, yüzde doksanlardan çok düşmüş bu arada bak. Fiyatı bir tık arttıracağım. Bir tık. Para gelsin biraz ya. yüz yirmi yediye düşüyor abi ya. yüz yirmi yediye düşüyor. Çok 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 düşüyor para. Üst kata geldiğim zaman F P S çok düşüyor bu arada. Üst katta ne varsa. Bak üst kata geliyorum, F P S direkt kırka düşüyor. Allah Allah, garip. Aslında senlik bir oyun var. Settlement Survival. Baktım ona daha önce. Oynayabileceğim bir oyun olduğunu düşünmüyorum. Bu arada oyun önerisi çok fazla almıyorum ben. Yani önerebilirsin tabii de. Oynayacağım oyunları ben kendim seçiyorum. Sen yüz tane oyun önerisi yapsam bir tanesini bile dönüp bakmıyorum. Bu şeyle alakalı değil, kibirle alakalı değil. Yani bir oyunu oynamam için benim önce sevmem gerekiyor. Öyle bakarak çok fazla sevmiyorum oyunu. Çok fazla çünkü oyun tavsiyesi geliyor. Burada ne oldu? Şu level atladı. Hani bana oyun tavsiyesi yapmak için kendinizi yormayın.
Ee, kanalın hayatı boyunca mesela kanalın hayatı boyunca bir tane oyun tavsiyesini değerlendirdim. beş altı yıldır video çekiyorum. Sadece Kingdom Reborn oyununu tavsiye üzerine aldım ve oynadım. Şimdi üst kata çıkalım. Önce şeylerimizi dolduralım. Ben genelde kendim araştırdığım için her şeyi. Kaç paramız var? sekiz K paramız var. Üst kata bir tık daha harcama yapalım mı? Ama burada şey var. E, balkona çıkış var. Bu arada kapının önüne de şey koymuşuz. Efendim babacığım.
Doldu.
Doldu mu? Yetmedi mi, doldu mu? Tamam babacığım. Onlara daha etiket yapıştıracağız. Şöyle dursun da kapının önü kapalıymış gibi olmasın. Tamam, şurada şurayı loca olarak kullanamayacağız mecburen. Ee, dolayısıyla bakayım. Hmm, yapışkanlı.
Yapışkanlı.
Evet. Bunların hepsine tek tek etiket yapıştıracağız. Akşam yapıştırırız babacığım. Bunları şuraya atı verelim. Bu çok pahalı değil değil mi ya bunlar? beş yüz beş yüz. iki bin paramız da cebimizde kalsın abi. Buradan neyi yaptık? yedi bin beş yüz liraya harcamasız. Yıldızlı gece. Yıldızlı gece. Tabela, şey tabela diyorum. Tablo koyacak yerimiz var mı? Şöyle bir bakalım. Tablo. Bak şurası boş kalmış. Gel bakalım özel kısmına. Bu arada bunlardan iki iki bir bir araştırma masası, tedarik deposu. Ee, la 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 la. Yıldızlı gece bedava. Şuraya koyalım. Güzel. Bedava olması iyi oluyor bunların. Üst katta tablo ihtiyacı oldukça gene bedavalardan kullanırız diye düşünmekteyim sevgili dostlar. Ertesi güne hemen hızlıca başlayalım. Para kazanma kısımlarını durduracağım.
Ee, yani şu an mesela herhangi bir şeyimiz yok. Bu bölümü YouTube'a, burada ne oldu? Yeni şeyler geldi. Bu bölümleri YouTube'a koymayacağım. Şimdi videoyu pause yapacağım. Sadece para kasıyoruz. Rutin şeyler. Günü bitirdik sevgili dostlar. Bitmek üzere yani. sekiz K para yaptık bugün. Dün koltuklarımızın doluluk oranı yüzde doksan üç olmuş. Güzel. Buralarda falan yüzde elli altı elli altı onlar etkinlik günü herhalde. yüzde doksan üç, yüz kırk sekiz koltuk gayet güzel. İyi para kazanıyoruz. İçecek servisi otuz üç saniye. Çok yüksek ama yapacak bir şeyim yok. üç tane altın insana hizmet vermişiz. Araştırma da yavaş yavaş ilerleyecek ama altın insan etkinlik bugün müydü etkinlik ya? Tarihe bakalım şuradan bir. Evet, etkinlik bugün. Aslında etkinlik bugün ya, kaç kişi gelecek o etkinlikte? seksen kişi. Şimdi bugüne özel üst kattaki vatandaşları alt kata da hizmet verebilir şekilde, e, ayarlayalım ki şey yapmasınlar. Beklemesinler alt katta. Bu arada bu araştırma işi çok fazla abandık galiba biz araştırmaya ama neyse. Çok fazla eleman koyduk gibi geliyor bana. Şunu bir tümünü doldur diyelim de. Pardon, yanlış yere bastım. Üst kata geçelim. Şuna da gelelim. Tümünü doldur. Şunu da e, bütün katlar diyelim. Buradan da servis gelsin. Bu etkinlik için iki K gold aldık. Güzel. Şu dayılar gelmiş. Oyunu bir pause yapalım. Şu ikisini almışız. Balık geldi mi? Balık balık geldi. Güzel. sekiz yüz elli beş veriyoruz abi balığa. E, bezelye etkinliği yaptığım için bezelyeye göndermek istiyorum. Ardından cevize gönderebiliyor muyum? doksan dört ile alır gelirsiniz siz onu sevgili dostlar. Üst kattan da servis yapsınlar. Kasıyor biraz ya. Grafikleri kısacağım abi ben. Düşük. kırk dört. E, F P S'i kısamıyorum galiba ya. F P S'i galiba kısamıyorum ya. altmışa kitleyemiyorum galiba. Şimdi şuraya bir dalga motoru geldi. Tamam, herhangi bir içecek sekiz yüzde biter. Bir yıldız otel olacak. Herhangi bir araştırma bitirin, o da bitecek. Burada ne var? Etkinlik kısmında seviye atlatalım. Hızlıca bitsin bu etkinlikte. Etkinlik biterken biz üst tarafa şuraya burayı böyle bir tamamlayalım.
Şimdi bu şamdamın yeri burada birazcık kötü gibi de. Şamdamı ben başka yere buraya koysam daha güzel olacak. Evet. Buraya gene şöyle. Tamam. Üst katın bence işi bitti sevgili dostlar. Üst katın. Bu kadar oturma düzeni. Burada böyle güzel bir loca yaptık. Alt katı görebilen bir loca yaptık. Özel e, şeylerimiz var. Burası da etkinlikler, böyle doğum günü <laughs> partisi diyormuşum bin sekiz yüzlü yıllarda. Taverna Master. Tasarım doğaçlama gelişti ama gayet hoş oldu ya bence tasarım. Çok sıradan olmadı. Çok düz olmadı. Balkonumuz var. E, depomuz var. İşte ne bileyim mutfağımız güzel. Şuradaki balkonumuz güzel. Üst katta gene işte araştırma odası. Burada bir fıçı deposu. Bunları falan gayet hoş oldu. Doğaçlama olmasına rağmen çok iyi gittiğini düşünüyorum. Hangisinde var ya geliştirme? Göremiyorum, göremiyorum. Ben? Allah Allah. Göremedim. Bu arada araştırmamız bitti. Şimdi şunu araştıracağız. Ama ve lakin onun için mecburen etkinlik... Ha, göze, göremiyorum etkinlikleri, tamam. Alt kata inelim. Araştırmada o arada başka bir şey araştırabiliyor muyuz? elli misafir. Bunun sadece hangileri bitik burada? Ha, bitik olan yok değil mi burada? Tamam, ertesi güne başlayalım. Şu fıçıları bir... Ha, bunlar otomatik doluyor değil mi artık ya? Depo var. Depodan kaynaklı. Tamam, yukarıya koyduğumuz şu depolardan ötürü otomatik herhangi bir çalışan seviyesini yükseltin. O bekleyecek birazcık. Doğum günü olayı bayağı eskiymiş başka. <laughs> Eski de hani bin sekiz yüzlü yıllarda böyle bir doğum günü partisi için rezervasyon yapıyorlar mıydı onu bilmiyorum. Ama burası böyle bir etkinlik alanı gibi bir şey yani. Kadınlarınki için özellikle not düşmüşler. on ikinci yüzyılın ortalarına kadar kadınlarınki kutlanıyormuş. Kadınlar hep her zaman kullanır. Eyvallah Mehmet Bulut. Nasılsın? Hoş geldin.
<clears throat> Ya ben bende daha ne antin kuntin kelimeler vardı da onları çok unuttuk ya. Ben şimdi böyle bir çıraklık dönemi geçirdiğim için çocuklukta o tarz böyle sanayi dili diyorlar ya biraz. Çok antin kuntin kelimeler vardı bende de kullanmaya kullanmaya tabii unuttuk. <clears throat> Beni usta şeye göndermişti bir gün. Git şu pastaneye bir kilo davul tozu, bir kilo minare gölgesi al gel dedi. Ben de saf gibi gittim pastaneciden. Dedim ki bir kilo davul tozu, bir kilo minare gölgesi dedim istiyor ustam. Seni kim gönderdi dedi. Dedim matbaadan Mustafa abi gönderdi. Git Mustafa abine kalmamış onlar dedi. <laughs> Davul tozu, minare gölgesi. Ey yavrum ey. Şimdi etkinlik kısmını ee, şurada seviye atlatalım. Ya bak burada ha şunda mesela var. E, taşır altı içecek. Şunu şey yapalım. Burada başka bir vatandaşta bir arttırma var mı? Yok. Araştırmamız iyi gidiyor. O kraliyet ailesinden insan ağırlamışız galiba bugün. Etkinliğe gerek kalmadı gibi bir şey oldu. O üst katı bu arada şey yaptık ya. Buradaki insanları sadece üst kat olarak ayarlamayı unuttuk. Sadece ikinci kat. Buradaki garsonlar her yere servis verse nasıl olur? Ya burada daha az koltuk sayısı var. Burada daha fazla koltuk sayısı var ya. Yukarıdan bir tane garsonu mu acaba şey yapsak? Nedir onun? Bir ya da iki garsonu alt kata hizmet verecek şekilde ayarlayalım mı? Bak bu içecekleri satamadık mesela. Bunlar oda servisi yapmayacak tabii. Gerçi yukarıda bir tanesi bunların sekiz içecek, sekiz beş içecek, sekiz içecek. Şu sekiz içecek bütün katlar, beş içecek bütün katlar. Bu sadece ikinci kata hizmet versin. Bu da sadece ikinci kata hizmet versin. İki tanesi aşağıya da hizmet versin sevgili dostlar. Tamam. Etkinlik kısmına bir daha bakalım. Zaten tarif açık olmadığı için alttakilerin hiçbirisini yapamıyorum. Şu anda etkinliklere ihtiyacım yok. Yapmayı düşünmüyorum.
Bizim araştırmayı çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım. sekiz yüz litre güzel. Bir yıldızlı otel odanız olsun. Hırsızlara karşı en az. Abi bir tane otel, otel odası inşa etsem aslında. Sonra silsem şu görevleri alsam yeterli bana ya. Ne diyorsunuz? Bir yere bir otel odası inşa etsek. Sonra sileyim onu. O görevleri yapmak için. Bir yıldızlı otel odanız olsun diyor. Dur bakayım. Bir yıldızlı. yüz. Bunu şuraya koysam. Sığar mı? Burası sığmıyor. Bir yere alt katta da hiç yer yok. Dayıların olduğu yere yapamayız.